Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle uzun zamandır keşif yolculuğunda eşlik ettiğim bir öğrencim var. Aleyna Kara. Aleyna hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Aleyna benim ortaokuldan beri diyaloğumun ve çalışmalarımın devam ettiği bir öğrenci. Biz onunla her zaman analizlere, her zaman sohbetlere ve uzun zaman da diyaloglara devam ettik.
Evet.
Şu anda da gerçekten çok hoş bir keşif yolculuğu yaşadı. Ben de istedim ki böyle güzel bir öğrenciyi, vefalı bir öğrenciyi, özellikle vefalıdır, bunu da özellikle paylaşmak isterim.
Teşekkür ederim hocam.
Sizlerden tanıştırmak istiyorum. Onunla yaptığımız analizleri, onunla yaptığımız farkındalıkları ve kendi keşif yolculuğunu bizimle paylaşmasını istedim. Sağ olsun geldi. Çok teşekkür ediyorum öncelikle.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için hocam.
Eyvallah. Yani bugün biz diyoruz ki neler yaşadın, neler keşfettin? Bu keşif yolculuğuna çıkmak ne kadar önemli? Biz arkadaşlarımıza fark ettirmek istiyoruz. Bunun için özellikle Keşif Yolcuları diye bir seriyi oluşturuyoruz şu anda ve seni de burada misafir ediyoruz. Evet, öncelikle bu yolculuğa çıkarken neler hissediyordun, neler yaşadın ve nasıl bu yolculuğa çıktın? Hadi bize bir başlar mısın?
Tabii hocam, seve seve. Başta tedirgindim. Nasıl bir yolculuk beni bekliyor bilmiyorum.
Evet.
Etrafımdan sürekli zor olacağını duyuyorum. Ne tarz zorluklarla karşılaşacağımı bilmiyorum.
Evet.
O yüzden hep tedirgin şekilde başladım.
Hı hı.
Sonrasında hocalarımın desteğiyle, sizlerin destekleriyle çok teşekkür ederim hocam.
Eyvallah. <laughs>
Bu şekilde bir şekilde ilerlettik yani.
İlerledin. Peki o sürece başladığında, sınavlara girdiğinde ne hissediyordun? Yani kendini keşfetmeden önce hissettiğin şeyler nelerdi? Neler yapıyordun? Neler hissetmene neden oluyordu? Bize bir paylaşır mısın oradan?
Tabii hocam, 9. sınıftan başlayayım isterseniz.
Hı hı.
9 ve 10. sınıfta hani benim zamanımda TEOG vardı. TEOG'dan geçiş yaptım.
Evet.
Çok farklı bir hani ortam, lise ortamı alışmak zor.
Evet.
Ben de zorluk yaşadım bayağı alışma konusunda.
Hı hı.
Sonra dersler ayrıldığı için daha fazla ders var, yoğunluk vesaire onlar da var. Ve sistemi bilmeden ben girdim.
Hı.
Hani 11. sınıfta eşit ağırlık sayısal seçeceğiz.
Evet.
Onlar hangi dersleri içeriyor, benim hangi derslere ağırlık vermem gerek. Yani kendimi tanıma noktasında hep eksik kaldım. Yani sayısal seçmek istiyor muyum ya da eşit ağırlık seçeceksem.
Hı hı.
Yani bunları araştırmadım ben. Direkt bodoslama daldım yani ben sisteme.
Evet. Hı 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 hı.
Sonrasında edebiyat fazla çalıştığımı fark ettim. Mesela ben bir sayısal öğrencisiyim.
Hı. Evet.
Sayısal seçtim. Bu kadar çalışmama gerek yokmuş. Ama ben hep sayısal tarafına ağırlık vermek yerine edebiyat çalıştım sürekli.
Hı.
5 saat.
Enerji kullanımını nasıl gördün peki? Bu edebiyatı çok çalıştığını nereden fark ettin?
11. sınıfta seçtiğimizde sayısalı zaten çok görmediğimiz için o dersi gerek olmadığını orada anladım ve sınavı kazandığımda da notlarıma bakarken fark ettim.
Hı hı. Evet.
Edebiyat notları çıkarmışım ben bayağı bir.
Hı hı.
Yani sayfalarca hocam, böyle bir şey yok yani.
Düşünün, sayısalcısınız, sayfalarca edebiyat notu var. Çok büyük bir enerji harcanmış ve boşa harcanmış gibi hissettin bunu.
Kesinlikle hocam. Kesinlikle boş ya tamamen.
Çünkü sonuçta özellikle hazırlandığın alan noktasındaki çalışmalarına çok fazla katkı sağlamadı.
Hı hı.
Ama belki o anda ilgini çekmesi, belki oradaki bir sistemi bilmemenin verdiği yansımayla böyle bir sonuca ulaştın.
Sistemi bilmemem. Evet hocam.
Peki daha sonrasında neler yaşadın? Şöyle bir hızlıca özellikle bu bölümü bitir bakalım. Neler var başka?
Hocam ben kendime güvenmiyordum.
Hı hı.
Genel olarak böyle bir sorunum vardı. Çünkü TEOG'da ben istediğim sonucu alamadım.
Ha.
Bunun etkisi vardı. Yani liseye geçerken ben bir özgüven eksikliğiyle geçtim diyebilirim.
Anladım.
Böyle bir sorunum vardı hep.
Bu çok kıymetli bir sorun bence. Bura çok önemli. Yani sen sınavdan böyle bir sonuçla çıkınca motivasyon bozukluğuyla ister istemez kendini çok odaklayamadın yani. Güven kaybı yaşadın.
Kesinlikle.
Peki sonrasında neleri fark ederek bu güveni tekrar kurmaya başladın? Şöyle adım adım şunu gördüm ve şöyle çözdüm şeklinde bizimle paylaşır mısın?
Tabii hocam, seve seve. Ben bayağı sonra keşfettim. Yani bu güven sorunu yaşadığımı çok çok sonra. Ya daha doğrusu farkındaydım güven sorunu yaşadığımın ama çözümünü çok sonra ürettim.
Evet. Aslında sohbetlerimizde genelde kendine güvendiğini hissettiriyordun ama hani işte yaparım hocam.
Kendi içimde çözemedim onu hiçbir zaman hocam.
Paylaşımlarında yoksa hani ben kendine güvenen bir yapısı vardır Aleyna'nın.
Evet.
Güçlüdür.
Teşekkür ederim.
Ama içindeki o belki şeyde hala oturtamadığın için, belki nasıl çözeceğinle ilgili kafanda oturtamadığın için bunları yaşıyordun. Sonrasında ne zamandan itibaren bu düzelmeye başladı?
Hocam aslında bayağı geç oldu. Şöyle, ben mezuna kalma sebebim olarak ilk olarak bunu gösterebilirim yani.
Hı hı. Hı.
Kendime güvenmediğim için girdim. Sınav anında da hani hep şey vardı. Ne kadar çalışırsam çalışayım olmaz. Hani ben bir kere istediğimi elde edemedim, yine edemeyeceğim.
Hı.
Hep bu vardı bende. Dışarıya yansıtmasam da bunu kendi içimde çözememiştim. O yüzden YKS'de başarmak istememin hani istediğim bölümü okumaktan ziyade kendime olan özgüvenimi tekrar kazanmak istediğim içindi.
Evet. Hmm.
Yani
Çok güzel. Ya bu bence bir şey değil mi? Şu an sen bence çok önemli bir noktaya dokunuyorsun. Yani hele şu anda LGS'de istediği sonucu alamayarak 9. sınıfa geçen o kadar fazla öğrenci var ki. Ve şu anda onların yaşadığı aslında şeyi itiraf ediyorsun ve onu paylaşıyorsun. Bence çok önemli, çok kıymetli. Peki bu önemli bir sorun. Bunu nasıl çözdük?
hocam ben bunu şöyle çözdüm. Mezuna kaldım.
Hı hı.
Yani mezuna kalma sebebim zaten dediğim gibi buydu. Mezuna kaldıktan sonra kendime güvenmem gerektiğini, başarabildiğimi, yanlış yol izlediğim için zaten yapamıyormuşum.
Hı hı.
Bunu gördüm. Tabii altında nedenleri var bunun da.
Evet. Hı
O nedenlerden dolayı kendime güvenimi de kaybetmişim. Onları çözdükçe kendime olan güvenim de arttı. Tabii denemelerdeki netlerim de artınca otomatik olarak istediğim gibi oldu.
Çok güzel. O zaman aslında başarının arkasındaki diğer nedenleri bulup onları tek tek çözdüğünde kendine güvenin de geldiğini gördün.
Evet, kesinlikle.
Bakın o zaman kendini tahlil etmenin, analiz etmenin ne kadar kıymetli olduğunu, bu analizlerin sonuçlarını ve güzel bir şekilde çözümlemeleri yaptığımızda güvenin tekrar geri geldiğini görüyoruz. Zaten bizim şu anda buradaki konuşma amacımızı tekrar ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Peki, şöyle bir adım adım bize paylaşır mısın bunları?
Mesela sorunlarımdan bahsedeyim.
Hı hı.
Hangilerini çözdüğümden. Mesela derste ben dinlemiyordum.
Hı.
Hocalarım da bu konuda benden çok şikayetçilerdi. Hep söylüyorlardı.
Evet.
Ben dikkate almadım. En büyük hatam burada bence benim.
Peki senin aklındaki hangi olay onu dinlemeni engelliyordu?
Ya mesela matematik dersi için örnek verecek olsam hoca tahtaya bir soru yazıyor. Tahtayı sorularla dolduruyor.
Hı hı.
Hani ben hep şey vardı bende. Ben çözeyim, ben de yapayım. Hani öğrencilere öğretmenler tanır, süre tanır, çözmeye çalışırlar.
Hı hı. Evet.
Ben hep ben çözeyim, ben yapayım falan şeyiyle arka arkaya hepsini çözmeye çalışırdım. Sonra hoca anlatmaya geçince ben dinlemezdim. Diğer sorularla uğraşmaya devam ederdim. Çünkü o soruyu çözdüm diye düşünürdüm mesela.
Hmm.
Ama orada hoca çok önemli bir noktaya değinirdi. Ben orayı kaçırırdım mesela.
Ders kaçmış oluyor.
Evet.
Peki. Bunu fark ettin ve bununla ilgili odaklandın o zaman.
Evet.
Başka?
Düzenli deneme çözmüyordum hocam.
Hmm.
Ve denemelerde oturamıyordum uzun süre. Böyle bir sorun vardı.
Ha, güzel.
Ben sıkılıyordum gerçekten ciddi anlamda.
Denemenin içinde yani alışmadığın için bir sıkılma sorunu yaşıyordun.
Yani düzenli çözmediğimden de kaynaklı bu muhtemelen. Biraz da hareketli bir yapım var. Yani uzun süre oturmayı <laughs> sevmiyorum.
Evet. Enerjik bir kızdır. Evet.
Yani ondan kaynaklı da biraz sorun yaşıyordum ciddi anlamda.
Hmm. Peki buna o zaman daha fazla deneme çözmeye mi başladın bu manada?
Mezunla kaldığım sene evet bunu özellikle yaptım.
Hı hı.
Dikkatli oldum bu konuda. Branş denemelerine de ağırlık verdim.
Hı hı.
Ben ilk senemde, ilk girdiğim sene branş denemelerine de önem vermemişim. Onu da fark ettim.
Hı hı.
Mezun senemde hem branş denemelerine hem genel denemelere, bu çok önemliymiş gerçekten.
Evet.
Ağırlık vererek ilerledim. Bu sorunu o şekilde çözdüm.
Çözdün. Çok güzel. O zaman bakın ikinci level denemeleri yapıştık. Peki.
Hocam ben şunu da eklemek istiyorum.
Üçüncü level. Buyur.
Uzun süre oturamamamın sebebi bayağı hani hareketli olmam vesaire.
Hı hı.
Ona da şöyle bir çözüm geliştirmiştik. Yine sizinle zaten sizin desteğinizle.
Estağfurullah.
Sınav anında mesela ayağımı falan oynatıyordum.
Hı hı.
Ayağımı diğer ayağım üzerine atıyordum vesaire.
Evet.
Ya da böyle esneme hareketleri falan yapıyordum sınav anında.
Evet.
Bana çok iyi geliyordu. Hani bir 5 saniye, 10 saniye bir böyle ısınma hareketleri gibi şeyler yapıyordum.
Hı hı. Evet. Bir yudum su ya da bir hareket, basit gibi gözüken bir hareket, bir nefes almak.
Evet, su içerek ya da. Evet hocam.
Yani bunları yaparak ki hatırlıyorum bunu, konuşmuştuk.
Evet. Evet hocam.
Bunlar gerçekten işine yaradı o zaman senin.
Kesinlikle. Ben sınav anında çok iyi hatırlıyorum, uyguladım. Aşırı rahatlattı beni hocam.
Aa, çok güzel. Çok sevindim şu anda yine. Bu arada aslında birçok arkadaşımız bu sorunu da yaşıyordur. Onlara da şu anda bu örneği biz çok fazla kullanmadık. İlk defa şu anda sen mesela bu sorundan bahsediyorsun. Çok güzel de bir örnekleme olacak bence. Peki başka neler oldu?
Mesela takıldığım soruları hocalara götürdüğümde bir hocaya soruyordum.
Hı hı.
Cevabı alıyordum ama yine de tatmin olmuyordum.
Aa. <laughs>
Yani <laughs> bu konuda bazı hocalarım benden gerçekten çok şikayetçi.
Eyvallah. <laughs> Ben de falan.
Hepsini çok seviyorum <laughs> ama bazen bir soruyu 5-6 hocaya sorduğum oluyordu.
Kafanda oturması için.
Evet ve bana bayağı kızıyorlardı bu konuda. Benim kafam iyice karışıyordu ama yani gerçekten çorba oluyordu.
Hmm.
Ben yine de böyle 5-6 kişiye soruyorum. Yine cevap alamadığım oluyordu. Çünkü bazen sorular hatalı oluyordu.
Hmm. Çok güzel.
Bazen Türkçe bunu fizikte çok yaşıyordum.
Evet.
Türkçe hatalarıyla, imla hatalarıyla alakalı olabiliyordu.
Ha.
Başka sebeplerden, evet.
Anlamlandırma değişebiliyor.
Bu sebeplerden olabiliyordu. Ben sorun yaşıyordum. Ya benim algım, hatta bir kere fizik sorusunu Türkçe öğretmenime attığımı bile hatırlıyorum.
<laughs> Çok güzel. Bu doğru anlatmış mı?
Evet.
<laughs> Çok güzel.
Ya fizik hocamla böyle tartıştık biraz.
Evet.
O dedi ki ilk anlam bu çıkar. Ben hayır dedim. Ben bu şekilde anlıyorum ilk olarak.
Evet.
En son Türkçeciye atmıştım. O kadar yani hatırlıyorum.
Bu kadar peşine düşüyordun. O zaman demek ki hani anlamlandırmaları bazen yanlış yapılması bile, sorudaki hatalar da sende bu kadar baskı oluşturuyordu.
Evet. Evet.
Sen herhalde onları benim bunu oturtmam lazım ya kafamda oturmadı diye peşine düşmen biraz güçlü o zaman gördüğüm kadarıyla.
Evet yani bu güzel bir şey ama bir noktaya kadar hocam.
Hmm.
Çünkü bir noktadan sonra ya soru hatalıysa öğretmen ne yapabilir buna?
Çok güzel. O zaman soruların hatalı olduğunu fark ettiğinde üstüne çarpı atmayı bileceksin diyorsun.
Yani artık şey diyordum ben, sorular da hatalı olabilir Aleyna, bunu kabullen falan diye.
Çok güzel. Ne kadar güzel. Sorular hatasız diye niye görüyoruz ki?
Onu da hazırlayan kul sonuçta.
Onu hazırlayan kul kesinlikle.
Evet.
Like atıyorum. Başka?
Teşekkür ederim hocam.
Çok güzel. <laughs> Çok güzel, böyle ilginç böyle olaylarla anlatınca çok daha güzel oluyor.
İlginç bir öğrenciyim hocam.
<laughs> Peki başka hangi tür sorunlar yaşıyordun?
Düzenli tekrar yapmıyordum ben.
Hı hı.
Onu çok sonra fark ettim. Bir de ben sosyal çalışmadan girdim sınava. Ben mezuna kaldığım sene de çalışmadan girdim.
Hı hı.
Sosyal derslerini biraz okulda dinleyerek vesaire oradan kalanlar vardı bende. Ama şöyle bir eksiğim var.
Evet.
Hep erteledim. Üşengeç dediğiniz gibi hocam.
Hı hı.
Hep derdiniz zaten. <laughs> Hep erteliyordum. Ya aman işte sınava bir hafta kala, 2 hafta kala, 3 hafta kala halledilir, bir ay kala girerim falan.
Hı hı.
Ama o bir ay kala zaten ona vakit bulamıyorsunuz. Bu mümkün değil.
Evet.
Yani ondan dolayı ben son aylara bıraktığım için ben ikinci senemde de, yani mezun senemde de girerken yine sosyal çalışmadan girdim.
Hı hı.
Aynı hatayı.
Ya bunu daha önceki yıldan fark edemediğin için tekrar aynı sıkıntıyla karşı karşıya kaldın.
Bu da olabilir, evet. Hocalarım söylemişti ama işte bin nusibet bin nasihatten iyidir.
Bir yetmiyor, iki nusibet gerekti bu arkadaşa.
Evet. O yüzden öyle oldu.
Ama hani aslında belki fark edemedin. Söylendi. Ya yaparım gibi geldi yine. Burada önlem almayı daha önce görmemiz gerekiyordu. Belki onunla ilgili bazı belki planlamalar yazıp çıkartıp böyle olursa gerçekleştirebilirim diye bir önlem almak gerekiyordu anladığım kadarıyla.
Kesinlikle hocam. Kesinlikle.
Peki bu anlattığın farkındalıklar Sınavına nasıl yansıdı? Bir de buradan devam edelim.
Tabii hocam. Sosyalde dediğim gibi hatalarım olduğu için, tekrar yapmadığım için vesaire bildiklerimle girdim.
Evet. Evet.
Mesela okuldan öğrendiklerimle vesaire, önceki senelerden kalanlarla o şekilde çözdüm.
Hı hı. Hı hı.
Matematikte ben büyük bir yol kat ettiğimi düşünüyorum ikinci senemde.
Evet.
Çünkü soruların üzerine çok gitmediğim için orada sorun yaşamıştım. Sınavda bunu yaşamadım ve ilk sınavımda benim bayağı zordu sınav.
Hı hı. Evet.
Ondan dolayı hep ben yapamıyorum. Nete bağlı kaldığım için bir de şey vardı. Çok az soru işaretledim. Kesin mezuna kalacağım.
Hı hı.
Sınavın içinde yaşadım ben bir de bunu hocam.
Evet.
İkinci sınavımda kesinlikle.
Halbuki böyle bir şey doğru değil. Sınavın içinde biz ne durumda olduğumuzu göremeyiz. Çünkü sıralama sınavı olduğu için net bir veri vermez bize. Burayı hatırlatalım.
Bunu da zaten sizden öğrendim hocam.
Eyvallah, konuşmuştuk yine.
Teşekkür ediyorum tekrar.
<laughs> Evet.
Evet. O şekilde direkt giriyordum.
Hı hı.
Yapabildiklerimi yapıyordum. Turlama tekniğiyle kesinlikle hocam.
Evet.
Hızlıca geçiyordum böyle, yapamadıklarımı atlıyordum. Ya da mesela o an bir soruyu okudum.
Evet.
Bu bende çok oluyordu. Bana bir şeyler çağrıştırdı.
Evet.
Baktım kafamı dağıtıyor. O soruyu da geçiyordum. Yani tam anlamasam bile geçiyordum.
Evet.
Daha sonra döneceğim sana deyip devam ediyordum.
Hı hı.
Ben bitirdiğimde matematikte 15 boşum falan vardı hocam.
Hı hı.
Yanlış hatırlamıyorsam ikinci sınavımda.
Evet.
15 boşum falan vardı benim. Ama hiç panik yapmadım. Fene geçtim, feni çözdüm vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Fende de boşlarım yine vardı. Ama hep süreyi takip ederek.
Evet.
Zaten bize peçete verdiklerinde ben üzerine yazmıştım.
Aa, güzel.
Süreleri yazdım. Şu sürede matematik çözeceğim. Şu süreyi fene ayıracağım. Bitmese de fene geçeceğim.
Hı hı.
Bunu yazmıştım ben peçeteye.
Hı hı.
Sonrasında bir süre sorunu yaşamadım o yüzden. Bitirdikten sonra da diğer sorularıma, boşlarıma döndüm.
Evet.
O şekilde yapabildim hocam.
Bitirdin.
Evet.
Peki gerçekten o süreç içinde keşfettiklerin, o bir yıl mezuna kalmayla keşfettiklerini kullanabildin mi? Gerçekten işine yaradı mı bu tespitler?
Kullanabildiğimi düşünüyorum hocam. Çünkü ben matematikte daha önce hiç bu şekilde bir net elde etmemiştim.
Hı hı.
Ya ettiysem bile çok kolay denemelerdedir ama etmedim diye hatırlıyorum yani.
Ama şu anda en güzel sonuçlarını aldın diyebilirsin yani.
Kesinlikle hocam. Çok şaşırmıştım hatta çıktım.
Eyvallah. Hı hı.
Kontrol ediyorum soruları. 37'ye 0 bu arada yapmıştım ben.
Evet.
Kontrol ediyorum ya kesin içinde yanlış vardır falan diyorum. Çünkü ben çok dikkat hatası, genel adıyla dikkat hatası yapan biriyim.
Yapıyordun.
İşlem hatası yaparım, anahtar kelimeden kaybederdim yani.
Hı hı.
Ama o sınavda hiç yapmamışım. Yani nasıl dikkatle çözdüysem, dediklerinizi yaptıysam kesinlikle hocam tam istediğim gibi oldu.
Odaklanma, fokuslanma üst düzey.
Yani hiç yanlışım yoktu. 3 tane boşum vardı sadece. Onları da düşünememişim o sınav anında. Ha, biraz daha zaman olsa belki dönebilirdim.
Eyvallah.
Tekrar üzerine düşünsem belki onu da yapabilirdim.
Hı hı.
Olmadı o da ama istediğim gibi yani.
Eyvallah. Çok güzel bir süreç geçirmişsin ve sayın diş hekimimizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
İnşallah hem kendine, hem ailene, hem insanlığa güzel hizmetlerde bulunmanı diliyorum.
İnşallah hocam, teşekkür ederim.
İstanbul yolcumuz ve Diş hekimimiz, en kısa zamanda seni tekrar görmek üzere diyorum.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ve bana misafir olduğun için, bu güzel paylaşımları arkadaşlarımızla, öğrencilerimizle yaptığın için de teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Bu samimi duygu ve düşüncelerin için.
Ben teşekkür ederim hocam.
Başka bir arkadaşımızla görüşmek üzere diyorum. Var mı son olarak söylemek istediğim bir şeyler?
Size herkesin önünde çok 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 teşekkür ediyorum hocam.
Estağfurullah.
Çok sağ olun. Sizin sayenizde başarıyoruz.
Sen de. Estağfurullah. İyi ki varsın diyorum.
Siz de iyi ki varsınız.
Görüşmek üzere. Selamlar.